Siz de mi buradaydınız? Etiket olduk lan. Oğlum o dil de çok yapmacık oldu ya. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte görmüş olacağım Fantastic Bey. Bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün in 3.
Tabii efendim.
bölümüyle karşınızdayım. Wow! Helal olsun, helal olsun. Yuvalama valla döverim seni bek. Bu arada arkadaşlar tabi efendimi çok beğeniyorsunuz. Yani like'larınızı falan da bekleyin bu videoyu aynı şekilde. Oğlum bir aydın lan. <laughs> Bunu çıkarınca. Neyse şunu da fırlat şuraya. Yani çok sevdiğiniz için arkadaşlar bekleyeyim sizlerden bu seriye like. Tabi efendim gümbür gümbür devam et. Tamam videoya başlayalım. Oğlum önümü falan mı iliklesem bir tribe girdim. <laughs> Tamam iyice şımardık yeter. Ana ben lan. Şşş. Oğlum bu. Bir dakika golu adam golu aldı götürüyor oğlum. Şşt bekle. Sakin bu arada çayım var ama yemin edeyim. <laughs> Ya gene başladık. Gene başladık hakikaten. Haydi biz bakalım neler olacak ya. Bugünkü videoda bekleyik. Ha LA var lan. Yeni sürüm. Hepsini toplu aldı. Sandığa mı koydu ne yaptı? Bu yeni mi gelmiş? Bu haberim yok. Adam <laughs> map'i söktü götürüyor. Koy onu bir de çalışsın bak. Düşünsene onu sağa tıkladığında benim oyun çökerdi. Benim oyun vallahi çökerdi. Koy bakayım. O da koymuyor. Koyarsa çökeceğinin farkında. Neyse. Oğlum bunu nasıl eline aldı? Neyse hiçbir fikrim yok. Devam edelim. Şimdi burada ne var? Gene ben. Oğlum dünya ne yakışıklı. Şu tatlılığa bir bakar mısın? Benzik mi? Tabii ki ben daha yakışıklıyım da. Ben kırılmayayım işte. <laughs> Tamam bu Çin malı kurban. Bu Çin malı. Sıkıntı yok. Bu bizim akrabalardan değil. Sıkıntı yok. Bu ne lan? Tabii efendim bakış. <laughs> Oo. Oo. Bu şeye benziyor lan. Sakız var ya. Hakikaten ilk defa iyi bitti. Sakız var ya böyle dil sakızı gibi şöyle uzun. Hiç de sevmem. Neyse. Devam edelim şimdi bir boşluk var orada. Bir çayımdan. Yapabilirsin ben. Şimdi atlayacak ondan sonra içeri çekmedi. Ya bu normalde şey oluyor biliyorsun. Şu an hakikaten kandırıldığımı hissedeyim yani. Nitelikli dolandırıldım şu an. Hakikaten. Normalde o hayvan kısalıydı. Karşıya böyle ön ayaklarına geç. Neyse anlayan anladı artık yapacak bir şey yok. Demedik. Şimdi nedir dayık? Ama 1.12 nedir? Nereden yakaladım çünkü şeyden. Bu topraklar farklı. Oğlum bir dakika Nether'a su koyulmuyor bir. Tekne uçuyor iki. Adam <laughs> sakin ol tamam shit bas. Oğlum şu shit basan Steve yemin çok komik oldu. Yapma şunu yapma. <laughs> Psikolojim bozuyor yeter be. Bir daha burada ne oluyor? Sakin olun. Tamam shit basayım. Selam vereyim şu an. Bu şey değil mi lan? Japonlar da şey yapıyoruz ya. Hani hepsi eğri böyle selam deyince. Merhaba deyin merhaba deyin falan. Aynı o mantık.
Zeng tamam. Uy, örse mi koydu? Oğlum bir dakika, tek şey bu mu cidden? Her şey havada şu an. <laughs> Bir dakika, tek olayın bu olmasına imkan yok. Nasıl öldü hakkında da hiçbir fikrim yok. Devam edelim. Bunu modluyorlar mı? Nasıl yapıyorlar? Oğlum yıllardır modlarla uğraşıyor. Oh. Tamam. Burada ne oldu şimdi? Devasa bir demir golem. Ya da geniş kollu. Rıfkı Rıfkı geliyor. <laughs> Yani bunu beklemeydim. Evet, basık tofaş bir Rıfkı. <laughs> Basık tofaş bir Rıfkı çok tehlikeli. Yemin ederim sana. Belki hayatınızda gördüğünüz en tehlikeli şey olabilir. O kadar. Baksana bak şu. Tamam abi sakin. Kardeşim o hareket öyle <laughs> değil. Tam öyle bir gelişi var. Şöyle elin kolunu sallıyor ya. Tamam, burada ne oldu şimdi? Koyunu besle. Besle oğlum. Oğlum bu şey vardı lan bir ara. Dur dur, ben bu vallahi bu tanıdık geliyor, bekle. 10 yıl boyunca dağlarda saklanan bir koyun vardı. Tüy yumağı olmuştu hayvan. Böyle hani her yeri tüydü. Aynı onun gibi. Şurada bir yerde belki resmi çıkmış olabilir. Bulduysak koymuşuzdur. Tamam. Gırptı. Şimdi ben bunun asıl soru. Bunun için ev yapabilir miyiz? Koy onu oğlum. Mevzu şimdi başlıyor. Koy onu. Ama koymasın. <laughs> Neyse olsun olsun. Ev yapılmıyormuş demek. Koysa ev yapılırdı yani. Tamam, cobblestone. Çok fazla. Abi bu tam şey ya. Ben madenden çıkınca. Oo, envanteri götürüyor lan. Size bir şey diyeyim mi? Bunu yemin edeyim size, belki inanmazsınız. Oyuna ilk başladığımda çok denedim, bileyim mi? Ve adam şu an yaptı ya, tadım tuzum kaçtı. E'ye basınca acaba envanter geleyim şu an. <laughs> Bence bünyesinden çıkardı onu. Gelmiyor demek ya. Devam edelim. Şimdi burada bir köy var. Evet, normal Minecraft oynuyor. Hani bizim standart modlar, tamam. Bu dolandırıcı oğlum, yemin edeyim. Alma lan. Tokadı koydu şimdi. Bu ne oğlum? Arkadaşlar normalde bu modla yapılır, tamam mı? Morphing mod var. Bu dönüşeyiz. Bak size de açıklayayım çözün diye. Ama şeyden dolayı imkansız, bu animasyonları var bunun. Normalde modlarda animasyon olmuyor arkadaşlar. Yani yine mod ama ekstra mı artık kendileri mi yapayım bilmeyeyim. Animasyon mu? Hiçbir fikrim yok. Ha bu. <laughs> Tam şey öyle bir baktı yüzüme giderken çok güzel gitti lan. Üzüldüm ama. Vallahi üzüldüm. Şimdi gitti gitti. Adam aynı benim gibi şanssız, yemin edeyim. Bir Creeper söz konusu. Zenk. Zenk. Oğlum hınzıra dönüşüyor bu. Patlayınca hınzır olan Creeper. Oğlum kolu gitti ya çocuk. Yarım kalp. Oğlum kolunu çaldı ya.
Bu ara hiç tahmin edemeyim. Tabi efendim videoları Nolila'dan daha tehlikeli olmaya başladı. Hiçbir fikrim yok SB hakkında. Tamam şimdi bir buzu. Burada ufak çaplı bir aynen köylü koydu. Çıkamıyor oradan. Vurunca da çıkamaması lazım. Döneyim. Oğlum <laughs> havalanacak. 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 Hadi adım kadar eminim. Çekti. Aa bu şey oldu lan. Zıplayınız ya üstünden. Siz biliyorsunuz onu ya. Okey.
Okay.
Bu arada arkadaşlar kafam yamuk. Hiçbir fikrim yok. Kafam değil saçım yamuk pardon. Kafam yamuk da değil o kadar değil yani. Tamam. Şimdi aksolot var. Bir şeyler var orada. Oo aksolotlar. <laughs> Bu ne oğlum? Bu böyle bir şey mümkün mü bu? Hızlanıyorlar bak gitgide. Tık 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 tık. Ben hız. Bir dakika yok ben hız. <laughs> Kafam karıştı. Hız ben hızım. Ses efekti nasıl ama ağzımla yapayım gördün mü? Oğlum bu da ilginç. Devam edelim. Nedir da? Bu arada ses kayması yok bak yine söyleyeyim de ne olur ne olmaz. Tamam. Bir dakika sakin. Bu niye ateş etmiyor? Zing zing zing. Oğlum bu herif ne yapıyor? Oğlum Blaze'in topları normalde atamamaz lazım. Hiçbir fikrim yok. Evet nasıl dedi de bu arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Tamam şunu şöyle. Oğlum bu arada lav göreyim. Yanımda da bak çay var ha. Yok çayı da geçtim. Çaydanlık desen o da var. Yani bilmiyorum. Ortalık çok sıkıntılı arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Ne olacak ben de bilmiyorum. Bakayım işte. Bu arada size ufak bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu şey lafı var biliyorsunuz mi? Çay hararetizi alır diye bir laf var. Bilmiyorum biliyorsunuz mu? Karadeniz'de var bayağı da. Çoğunuz İstanbul'da, büyük şehirde, cartta curtta oturuyoruz. O yüzden bilmiyor olabilir. Bu söylenilen çay arkadaşlar. Hani anneniz baba zaten bilir muhtemelen. Söylenilen çay bu çay değil. Bu hararet almaz. Bu şu an var ya bak anlatamayayım. Yanayım ya. <laughs> Yani anlatamayayım. Nasıl ifade edebilirim ama çok sıcak. Öyle böyle değil. Camam da kapalı. Yani bunların dediği çay. Aa bak şuradaki çay. Böyle nehir mi göl mü öyle bir şey var yani. O çay yani. Oraya atladığı zaman hararet gidiyor anladın? Yakala bunları. Tamam devam edeyim. Gidiyor buradan çıkma yukarı. Oo böyle çıkacağını beklemedim. Bak çıkacağını tahmin ettim ama böyle yürüye yürüye çıkacak sandım. Asansör olacağını düşünmemiştim. <laughs> Adam gitti. Neyse amacına ulaştı ya. Artık sahibin de yok. Hayat daha güzel. Vallahi yaşayayım bu hayat. İlginç bir ortam. Aa savaş var. Dövüş, kavga, savaş. Zing. Ötekine de indir. Ötekine tamam helal olsun. Şimdi buradan madene bir kapı. Hop elmayı yapıştırdı. Aferin oğlum bir dakika.
Sanki ya kafayı çevireyim ya sanki Allah'ım yani inanılmaz böyle hareketleri nasıl yapabileyim hala ya. Yıllardır video çekeyim lan. Yani inanılmaz yıllardır bilgisayarda oturayım ben ya. Kafayı sola çevireyim sanki dikiz aynasına bak. <laughs> Neyse anlayan anlamıştır, devam. Artık açıklamaya uğraşmayayım çünkü anlayınızdır oğlum, o kadar da değildir. Oo Bekru. Tehlike, dehşet. Bak şimdi bir dakika. Sakin. Etrafa bir bak. Ben olsam elma atarım. Gideyim mi gitmeyeyim mi görmek için. Nasıl ama mantık? Anladın mı benim demek istediğimi? Hani elmayı atarım acaba ilerleyik mi? İleride bir şey varmış bu arada. Bence çok mantıklıydı. Evet burada bir tane. Canım benim. Oğlum bunlar çok tatlı ama bunların arkadaşlar bu lamaların bir özelliği var. Bunlar tükürdüğü zaman yapma ya. Ya yapma Allah'ın belası. <laughs> Yemin ederim tadım kaçtı ya. Bunlar arkadaşlar tükürdüğü zaman bunların bir hafta mı 3 gün mü ne kokusu çıkmıyormuş. Arap sabunuyla yıkanmaz lazım. Böyle ufak bilgiler ama nasıl genel kültür desen var. İngilizce desen o da var. Kılıç, sword anladım. Ondan sonra Creeper, Creeper. <laughs> Creeper'ın Türkçesi yok. Da bu Creeper'ın bu gruba Creeper. Ay. Oğlum bunlar niye bu kadar tehlikeli patlıyor ya? Yemin edeyim strese girdim he. Çok şeyli hararetli patlıyor ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şu ey gidilen ölmeme totem var orada. Bunu herkes bilmez bu arada. Eskiden oynayanlar bilir. Hadi eyvallah. Cenk ele çaldı onu. Gidiyor lan. Şimdi bir tane daha mı bulacaksın? Onu alıp mı gelecek? <laughs> Oo. Ama hem onu hem onu vermesi lazım. Hem onu vereceksin hem öteki totemi. Bu ne oğlum? <laughs> Yani ilginç. Oğlum eline nasıl aldı? Bunlar modla bile çok... Oğlum imkansız lan. Afiyet olsun. Acaba şey... Hani yemek barındaki o yemek barı doldu mu onu <laughs> merak ettim. Garip garip şeyler merak ettik ama olsun. Konumuz bu değil. Şimdi tarlayı kırdık. Gene normal bir Minecraft. Şimdi burada evet. Tam bir şey lan bu derisi. Bak normalde köylüyü tavuk yapmışlar ama derisi soyulmuş tavuk gibi duruyor. Baksana tipe. Burnun yerim senin. Burnu burada bile tatlı ya. Allah'ım yarabbim. Bu köyler vallahi çok komik. Ben bitirirler ya. Aha şimdi bir dakika bir etrafa bakın iyi. Sakin. Bu bizim başlangıç evi. Başlangıç evi değil lan, ben zaten çok serim yok ama her seride böyle ev var ya. <laughs> Olsun. Artık kültürel mirasımız oldu o ev.
Bundan nasıl yaptılar hiçbir fikrim yok ama. Gidi sakin ol. Çok yaklaşma. Oğlum şöyle bir şey yaşasam var ya gerçek oyunda çok stres olurum biliyor musun? Elim ayağım birbirine girer. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Çayım da bitti. Gideceğim şimdi balkonda içeceğim. Valla yandım piştim kül oldum ya. Şey düşündüm lan, bilgisayarı acaba balkona mı <laughs> kursam dedim de. Sonra priz yetmedi. Öyle sıkıntılar yaşandı. Bir de internet bu odada falan filan, ondan yapamadık. Neyse o şekilde söylemek istedim. Varsa demek istediğiniz bir şey yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet siz haydi. Behlül kaçar. Zing. Oğlum ben kameraya bakamayayım zınk derken. Niye öyle? Zing. Tamam bakayım şimdi. <laughs>